Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, teknoloji şirketlerinin kurucularını ve yöneticilerini bir araya getiren WorldNet Summit'te açıklamalarda bulundu. Türkiye üretimi Bayraktar TB2'lerin Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmasındaki payına ilişkin değerlendirmede bulunan Bayraktar, Karabağ'daki zafer sadece teknoloji ile elde edilmedi. Zaferin asıl sebebi şehitlerimizdir. Teknoloji sadece bir araçtır. Bu nedenle askerlerimizi yetiştiren Azerbaycan halkına teşekkür ediyorum, şehitlerin ruhları şad olsun dedi. Selçuk Bayraktar, zirvede Türkiye'nin SİHA sistemleri hakkında da bilgiler verdi. Türkiye'yi, taarruzi insansız hava aracı üretiminde dünyanın dört ülkesinden biri konumuna getiren, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Akıncı TİHA'ya ilişkin yeni detaylar paylaşan Bayraktar, Akıncı TİHA'da 6 adet yapay zeka bilgisayar olacağını söyledi. Dünya medyasının gündeminden düşmeyen Bayraktar TB2'lere ilişkin de konuşan Selçuk Bayraktar, TB2 SİHA'lar 4 ülke envanterinde 154 adet olarak görev yapmaya devam ediyor. Türk ve yabancı güvenlik kuvvetlerinin envanterinde, bugüne kadar, 280 bin saatten fazla uçuş yaptı, dedi. Bayraktar ayrıca, muharip insansız uçak sisteminin ilk prototipinin uçuşunu 2023'ten önce yapmayı planladıklarını ifade etti.